Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Türk demek ne demektir? Macar bir sürü manası var. Bak Macar Türkolog Vámbéry biradere göre tamam. Türk demek türemek demektir. Türemek. Hakikaten de biz gittiğimiz yerde ürer türer hemen nüfus dengelerini lehimize değiştiriverir miyiz? Elhamdülillah ürer çoğalır gideriz. Vaa! İşte Macar Türkolog Vámbéry ne demiş? Türemek demiş. Arkasından Divan-ı Lügat-ı Türk'te Kaşgarlı Mahmut burayı ne diye değerlendiriyor? Olgunluk çağı diye değerlendiriyor. Hatta Uygur kaynaklarında da mesela Türk olgun, güçlü, kuvvetli gibi neylere geliyor? Manalara geliyor. İşte sosyoloğumuz Ziya Gökalp Baba'ya göre Türk demek abem töreli demektir. Evimin erkeği, çocuklarımın babası. Töremize, örfümüze, adetimize, geleneğimize, göreneğimize bağlı mıyızdır? Bağlıyızdır bu. Çin kaynaklarında miğfer diye geçiyor. Çinliler tabii kafalarına yusmu, yumruğu yiyince ne demiş? Aa, miğfer. Onlar da şart olmuş, bizde gerek yok. Break dansın nasıl çıktığını anla. Tamam mı? İbni Bibi diye bir adam var. İbni Bibi de mesela ne diye bahsediyor? Denizin kenarında duran adam diye bahsediyor. Denizin kenarında duran adam. Lan şimdi buradan soru şu. Niye denize girmiyoruz da biz kenarında duruyoruz? İşte genel bir Türk yargısı abi. Buradan bileceğiniz olay. Biz Türkler yüzme bilmeyiz abicim. Bizim görüp görebileceğimiz en büyük deniz Hazar Denizi'dir. Onun da neyinden dolanmışız? Etrafından dolanmışız. Gene yeni MEB bilgisi. Bu geçen sene girdiydi. Bu sene de aynen kitapta muhafaza edilmiş. Mesela İslamiyet öncesi Türk tarihinde desek ki tamam mı? Denizcilik var mı? Denizcilik yok. Bizde gemi yok la, yüzme bilen yok ki. Denizcilik olsun, gemişler olsun. Ama balıkçılık var mı? Var. Biraz sonra mesela haritada gösterivereceğim size. Tamam. Doğulu dünya, Orta Asya'da ne var? Göller, ırmaklar, nehir var. Balıkçılık var ama denizcilik yok. Soru. Bak sana soru. Bütünden parça çıkarma soruları sana, tamam mı? Soru. İslamiyet öncesi Türk tarihinde aşağıdakilerden hangisinin diğerleri oranında geliştiği ileri sürülemez? Savaşçılık, göçebe yaşam, devlet teşkilatı, denizcilik dedi mesela. Hangisi yok İslam öncesinde? Denizcilik yokmuş. Anlaştık abim? Denizin kenarında duruyor. Bizimkiler, sen balık tutarken kurban oldun. Yani peşinden atlayıp, balığın peşinden atlayıp bulu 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 öyle mi avlıyorsun? Hayır. Ne yapıyorsun? Bizimkiler bak kesin olta da atmamıştır ha. Tamam. Çıkarmışlardır oku. Tın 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 seni kahpeleyon deyip oklamışlardır balığı. Ya da ne bileyim böyle şimdi mızrakla yakalamıştır.
Beklersin.
Oha, atılır da bu kadar atın yani. Balıkçılık İslam öncesi Türk tarihinde varmış ama denizcilik yokmuş. Not. Ha, köşeye yaz hemen. Tamam. Bu.